Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 23 Şubat Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik adımlarını işgal başlangıcı olarak tanımlarken, planlanan yaptırımların ilk bölümünü duyurdu. Yaptırımlar ileride genişletilebilir, ancak şimdilik iki büyük Rus şirketi, askeri bankalar, Rus Eurobondlarının ikincil pazar işlemleri, bazı iş adamları ve bürokratlar ile sınırlı kaldı. En önemli konulardan biri olan Rus gazının Avrupa'ya ve diğer ülkelere satışına yönelik henüz bir yaptırım açıklanmaması ise piyasa stresinin de kısmen yatışmasına neden oluyor. Buna karşın, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken ve Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un yarın için planlanan görüşmesinin iptal edilmesi, kısa vadede diplomasi yoluyla çözüm arayışa dair beklentileri zayıflatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin açıkladığı yaptırımlar sonrasında, bu sabah Amerika Birleşik Devletleri vadelileri pozitif bölgede, Asya'da da genel olarak alımlar görüyoruz. BIST'te de bu sabah hafif pozitif açılış bekliyoruz, ancak sonrasında yüksek volatilite ve haber akışına hassasiyet sürecektir. bist 100 endeksinde 2000 ve 1970 destekleri ile 2060 ve 2100 dirençleri izlenebilir. Ajandada ise içeride veri akışı sakin, seans kapanışı sonrasında Anadolu Efes ve Tekfen'in 4. çeyrek finansal sonuçları bekleniyor. Dışarıda Euro bölgesi Ocak ayı tüfe verisi öne çıkıyor. Yıllık tüfenin %5'ten %5,1'e yükselmesi ve Euro'ya geçiş sonrası en yüksek seviyelerde kalmaya devam etmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise haftalık mortgage başvuruları izlenecek. Veriler dışında, bugün olağanüstü NATO Liderler Zirvesi'nin Rusya-Ukrayna sorununu ele almak üzere online olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.